Minişler dondurmacıda. İyi seyirler. Arkadaki sesler için özür dileriz. Of, şu koca dolusu dondurmalarda ne kadar da canım çekti. Bir tane yesem mi? Ne diyorsun sen, yiyemezsin onları, müşteriler yiyecek. Bir, bir tane kaldığında hemen yersin. Üf, peki. Çok sıkıldım. Hiç kimse gelmedi buraya. Vay, bu dondurmacı ne kadar da güzelmiş. En iyisi gideyim bir. Oh be. Yani oh be. İyi ki de bir tane geldi. Şuraya geçeyim. Evet efendim. Bu, burada ne, isminiz nedir? <sighs> Güneş. Ah, özür dileriz arkadaşlar. Tamam. Ee, isminiz neydi? Güneş. Yastığım düştü. Güneş. Aksoy. Tamam. Tamam. Evet. Dondurmaları alabilirsiniz. Hı. Teşekkürler. Ay, çok yumuş yumuş yumuş. Şu yastığımı da illa düşüp duruyor. Ben şunu şuraya mı koysam? Daha iyi. Dondurmalar. Bayılırım. Affedersiniz. Ee, siz neredesiniz? Göremiyorum da. Efendim buradayım. Bu do- dondurmalar yüzünden göremiyorum. Ee, neyli istersiniz? Şey, ben aslında e, yani e, portakallı. Peki. Ana, of. Tamam. Buradan da istediğiniz böyle işte bir şey ekleyebilirsiniz. Sadece muzlu ve çilekli var. Bu da illa şuraya koyayım. Oraya gidebilirsiniz. Bu ne kadar da güzelmiş burası. Şuraya gideyim. Evet efendim. Neyle istersiniz? İşte sürüye mi istersiniz? Hmm, vay be, çilekli ve muzlu var. Dediği doğru. Hmm. Hmm, çilekli. Hemen getiriyorum sopayı. Geldim. Tamam, koyabilirim. Tamam, şundan birazını alalım. Şuraya sürelim. Hehe. Sürdükten sonra. Evet. Hadi bakalım, istediğiniz yeri seçin. İsterseniz böyle renksiz yere veya renkli masalara oturabilirsiniz. Aa, çok güzelmiş. Hmm, ben ne rengine otursam? Ah, en iyisi ben normal şu renksizlere gideyim. Gel dondurmacık. Aa, çok yüksek burası. Ben şimdi nasıl yiyeceğim ama? Aa, bu ne kadar da güzel yermiş. Teşekkürler. Nom nom nom. Nefis. İvala. Ne? İvala mı? Ne demek bu ya? İşte öyle denilir. Reklamlarda gördüm de. <sighs> Evet. Kim gelecek acaba? <sighs> Of, kafam çarptı. Ne güzel. Ha. Neden ne güzel dediniz? İşte e, şey e, özür dileriz, çok uzun boylumuşsunuz. Heh, şey önemli değil. Şu yastığı koyalım. Evet. Ne? İsminiz ne? Uzun boy. E, böyle isim olmaz ki. Böyle. He, karamel. He, karamel. Tamam ya. Yani. <gasps> Üf ya, düşüp duruyor bunun bu da. Üf, ne, ne kadar almış. Tamam, karamel. Soyadım Grilik. Tamam. Hmm. İstediğinizi seçin buradaki dondurmalardan. Ben aslında kahve almaya geldim. Şaka şaka. Heh, iyi. Ondan şuraya geçeyim de. Efendim, neyle istersiniz? Ne kadar da zor. Ee! Ben aslında çilekli istiyorum. Peki. Alın bakalım. Ama küçük boy. Ana, hiç söylememiştiniz. Alın bakalım size küçük boy. Anam. Hmm, nefis. İsterseniz şuradan da muzlu veya çilekli şeyler alabilirsiniz. Evet, ben almak istiyorum. Aa! Uzun boylu olmak ne kadar da saçmaymış. Ee, ben muzlu almak istiyorum. Her şeyi devretiyorum. Peki efendim. Alalım. Şu an bu taraftan da neden yanlış? Şey, bunu götürebilir misiniz? Verin. Peki yaptıktan sonra. Ay, bitti. Teşekkürler. Burada renkli masalara oturabilirsiniz veya normal renksiz. Anam, ben renkli masalara oturmak istiyorum. Hmm. Yeşil alana oturacağım. Hangisi? Şuradaki yeşil alana. Dondurmacık gel. Ups. Burası güzelmiş. Nom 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 nom. Ne kadar da lezzetliymiş. Gel hadi. Yaramazlık yaptın yol boyunca. Abi ya ne var ya bunda? Ee, hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Başım başım. Ay, oh, bakabilir miyim? Kardeşim. Öf. Çok sıkıcısın. Öf. Bunu demeyi bırak artık. Her gün söylüyorsun. Evet. Adınız ne? Ufaklığın. Be, ikinci söyleyeceğim var. Evet. Benim adım Ufaklık değil. Hı? İkincisi de ben. Benim adım Sarışın. Hmm. İşte yaramazlıkların peşinde. Hayır değilim ben. Öf.
Yani üf, yaslan buraya. Öf. Evet, benim adım da Turta. Of. Sen de düşüp duruyorsun ya. Of, şunu da şuraya koyalım da ya. Şöyle yapalım. Tamam. Ana. Anne ne oluyor? Sen bir gitsene. Anne değilim ben size. Evet, dediğim gibi benim adım Turta. Tamam. Gidebilirsiniz. Buradan dondurma alın. Huhi! Ya yaramazlıkla peşine gitme. Evet efendim, neyle istersiniz? Ben e, işte yeşil elmalı alayım. E, burada yeşil elmalı var mı? Var var. Aa, teşekkürler. Evet küçük hanım. <laughs> Tamam tamam sen, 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 sen. Siz ne isterseniz? Üzümlü küçük olsun. Tabii var ya. Anlamadım mesela. Evet. Hadi bakalım. Buradan istediğiniz şeyi seçin. Muzlu veya çilekli şey var. Yaşasın. Hey. Ben bir şeyle alacağım. Sağ olun. Peki siz? Ben ben hepsinden istiyorum. Hı? Evet, ben hepsinden istiyorum. Hepsini yaptıktan sonra. İşte bitti. Ay. Yaşasın. Mora oturalım, mora mora. Kalk, taktı mora kafayı. Ne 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 ya. Bir tane daha mı var? Aa, yine. Hemen yap. Gel. Hoş geldiniz efendim. Ne isterseniz adınızı ve soyadınızı koyabilirsiniz. Benim adım Fıstık. Hmm. Sizin Morcuk. Hı, güzel. Tamam. Hadi bakalım dondurma alın. Bu yastığı birazcık çeker misiniz ya? Bizi rahatsız etti bu. E peki ya. Zaten o yastığı hiç sevmemiştim. Küçüğü de var da o da hiç güzel değil. Hı? Hoş geldiniz efendim. Neyle istersiniz? Ben bir tane karadutlu isterim. Aa, kart da mor ama mavili diye sayıyorsunuz değil mi? Evet efendim, küçük mü büyük mü? Küçük olsun. Ben, ben pek dondurma sevmem. Kızım şu telefonu bir bırak oğlum yani. Öf peki. Ee, e, ben de ten renkli istiyorum. Fıstıklı. Aa, düştü. Heh, İyi yerinde. Sana bırak dedim onu. Hayır, bana ne bana ne, bırakmayacağım. Aa. <laughs> İşte kalk, kalktı kafayı telefona. Ne yapalım işte. E, sorun değil. Hadi gel buraya.
Hmm, tamam artık bırakıyorum şunu. Baba kapatamıyorum. Öf, kapatayım şunu. İşte oldu. Hoş geldiniz efendim. Neyli isterseniz? Ben işte ben muzlu alayım. Tamam. Verelim. He he siz? Ben de çilekli yani buzlu yaptıktan sonra. Bitti. Oy. Hmm, tadı güzelmiş. Teşekkürler. Renkli veya renksiz seçebilirsiniz. Hadi gel renksize gidelim. Dondurmaları unutma. Anam anam gidip duruyor bunlar ya. Of, bunlar gerçekten de yüksek koymuşlar. Hı? Bakın bana sandalye verdiler. Aa, aslında bana da verdiler. <laughs> Hmm, aa. Benim dondurmam bitti. Hmm. Affedersiniz. Benim dondurmam bitti. Uuu. İki mini kuruş. Teşekkürler. Bayağı ucuzmuş. Hmm. Bana mı sinirlendiniz? Hayır, o düşüyordu, ona sinirlendim. Tamam efendim. Ben de gideyim şuraya. Tamam gittim. <sighs> Evet. Bu müşteri gitti. Şimdi acaba kim gelecek? Gelin gelin yüzme kankaları. En iyisi e, işte dondurmacıya gidelim. Ben dondurma yemem sağ ol. Ben don benim bu, bu şeylere alerjim var. Peki ama o zaman sen de geliyorsun. Ee, nasıl uçuyoruz ya? Ana. Biz uçmuyoruz yani zıplıyoruz. Bunun nedeni ne peki? Bilmiyorum. Çocuklar ne yapıyorsunuz siz orada? Ay, özür dilerim. <laughs> Aa, bana hiç yer gelmiyor ki. Ne yapıyorsun? İşte. Öf. Ne? Ne yapıyorsun? Öf, peki. Ayakta kalıyorum. Çok kibar. <laughs> Evet. Neyle isterseniz kızlar. <laughs> Baloncuk. Yüzgeç. Kap kap. Tamam. Bunların hepsini göndereyim şuraya. Tamam. O zaman gidebilirsiniz. Aa, sen dondurma ister misin? Yok yok, benim buzlu şeylerle alerjim var. Sadece bakarım. Hadi gelin kızlar. Peki. Aa, aa, aa. Ne kadar darmış. Aslında bana göre dar. Ay ben böyle durdum. Ben de çok zor duruyorum. Yani şöyle durayım ya. Ah. Evet dedim ya şu. Ne? Şurada durayım en iyisi.
Heh. Evet, neyle dondurma istersiniz? Oh, çok yoruldum. Ben bir tane sade alayım küçük boy. Teşekkürler. Hiçbir şey katılmasın. Ben hiç istemem. Ee, evet, başka? Ben de bir tane yani çimentolu alırım. Çimentolu mu? <laughs> Şaka yaptım. Tadı, buradaki şeylerin adı çimento gibi de tadı. Hmm. Öyle. Ne yapıyorsun ya? İşte tat, baktın tadına. Sonra bakardın. Hadi kızlar, ben yer seçiyorum. Siz istediğiniz yeri seçin. Turuncu yeri mi seçtiniz? Oraya gidelim. Peki, teşekkürler. Yok bir şey, biz son normal alırız. Hadi gidelim. Aa, çok güzel bir yer bulmuşsun. Ben isterim. E, nasıl olacak bu? Ha? Sen iste- siz istememiş miydiniz? Şaka yaptım ya. İstemedim. Batırarak yapın bunu. Ne? Hayır. O zaman neyle istiyorsunuz? Ben muzlu. Şundan alalım. Şuraya ek. Aa, dondurma fırladı. Gene yaptıktan sonra. Tamam. Bitti. Ne kadar da garipmiş bunlar ya. Sonunda kutu. Teşekkürler. Ama çok güzel bir yermiş. Renkli renkli. Üf. Ya. Ben de şuraya geçeyim. Kızlar, bu yeri ben buldum. Çok harika bir yer bulmuşsun. Evet. Hadi yiyelim o zaman. Hop, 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 hop. Oh. Son, son müşteri gelince. Çekilin. Affedersiniz. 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 Aa. He he he. İyi, güzel gidin. Öyle yapın peki. E, ne yapıyorsun? Şaka yaptım sana. Ne yapıyorsun sen ya? Ne kadar da huysuzsun sen. Ya e, benim adım Hortum. Gönder. Ne? Kötü olanlara gönder. Ha? İyi olanlar bir sürü. Ama öf. Ben işte. Baba. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Az kalsın kırılacaktı. Şöyle koyalım. Bu da son müşteridir eminim. Bakayım ben dışarıya. Aynen, sokakta hiç kimse yok. Ben ben yani e, e, ben pembeli istiyorum. Pembeli değil onu. Çilekli. Teşekkürler. Ben çilekli istiyorum. Evet. E, bu bu kocaman diye batıralım biraz. Tamam. İşte. Çok güzel. Hiç kimse mavi yere kapmamış. Mavi zaten çok severim. O yüzden buraya kapıyorum. Hmm. Nam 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 nam.
Ne istersiniz? Şurun bir şey yapacağım. Arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay diyoruz. Bay bay.